Elazığ Belediyesi satın alma sahiplen diyerek minik dostları sahiplendirme kampanyası başlattı.
Elazığ Belediyesi sokak hayvanları için yeni bir projeyi hayata geçirdi. Kedi ve köpekleri sahiplenmek isteyen hayırsever vatandaşlar Elazığ Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne başvuruda bulunarak Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından yapılacak değerlendirme sonucunda can dostlarına kavuşacak. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları sokakta yaşayan hayvanların sahiplendirilmesinin önemine değinerek Elazığ Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin doğaya, çevreye ve tüm canlılara sahip çıktığını kaydetti. Belediyeciliğin sadece somut işler yapmaktan ibaret olmadığını vurgulayan Başkan Şerifoğulları, gönül belediyeciliği ilkesiyle çıktığımız bu yolda şehrimizde sadece gözle görülür projelerin yanında gönüllere dokunan çalışmalarımızla da hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu doğrultuda can dostlarımız için başlattığımız bu kampanya hayırseverler tarafından ciddi oranda karşılık bulacaktır. Kedi ve köpek sahiplenmek isteyen vatandaşlarımız Elazığ Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne başvuruda bulunsunlar. Şimdiden başlattığımız bu kampanyaya destek olarak hayvan sahiplenen hemşehrilerime gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum dedi.